Ne yazık ki onunla beraberliğimiz çok az sürdü. Çünkü belki bir iki sene böyle masa başında sohbet ettik. Sağlığı iyi değildi. Benim de gözlerimden şikayetim vardı. Onun da gözlerinden şikayeti vardı. Hatta bana derdi ki sen tabağından kes bana ver, ben tabağımdan keseyim sana vereyim. Üstümüze başımıza dökmeyelim diye. Allah ona gani gani rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Söyleyeceklerim bundan itibaren. <clears throat> Çok teşekkür ederim bana söz verdiğiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar az önce salonda bir rüzgar esti. Hissettiniz bilemiyorum. Bir 10 dakika önce. Bir Tarık Bey diye biri girdi salona. Rüzgar Tarık. Niye rüzgar derlerdi? Rüzgar Tarık buraya rüzgar gibi geldi.
Öncelikle çok teşekkür ederiz bu organizasyonu sağlayan arkadaşlara. Ben buraya gelirken yine çok heyecanlı ve hızlı bir arabayla geldim. 15 dakikada Yeşilköy'den buraya geldim. Onun için evet, mesajı iletmek istiyorum öncelikle.
Yerler kaygandır herhalde.
Bizim Salih Karlı'nın bir mesajı var bana. Böyle bir toplantıyı kendisine hatırlattım.
Biraz daha yakın konuşalım.
Tamam, biraz daha hatırlattım. Böyle bir toplantının organize edildiğini hatırlattım. Kendisi de gelemediğini, Moskova'da görevli olduğunu, eğer tesadüf etseydi uğrayabileceğini söylemişti. Çok selam ve saygılarımı iletiyorum bütün katılanlara. Ben Moskova'ya çok sık gidip geldiğim için kendisiyle görüşüyorum ayrıca.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi çok teşekkür ediyorum. Benim bir şeyimi anlatacağım o ekrana da Gündüz abiyle. En hızlı araba kim kullanır demişti. Orada biz de tabii daha gençtik. 25-26 yaşları olduğu için de hızlı da araba kullandığım için şoförlerin hiçbirisinden ses yok. Ben de yukarı çıktım. İşte o zaman vites kollarında problem vardı. Banta yetişmiyordu. O vites kollarını alıp en güzel yani maceramı tabii şey yapayım. Gündüz Bey tamam sen gidebilirsin dedi. Ama dikkat et dedi falan. Neyse. Aldık şeyleri, yalnız vites kolları kayıp. Vites kolları deniz otobüsünde. Erkal deniz otobüslerinde arıyorum vites kolu nerede? İşte Erkal, evet. <laughs> Sonra neyse sandal tuttum. Sandalla geminin uç kısmına kadar iki şeyle birlikte kürekle çekerek tekneye ulaştık. Şeylerini aldım. Unutmuşlar meğersem o parçalar o yüzden kayıpmış. Gitti diye biliyor herkes. Mudanya iskeleye gidiyordu o zaman. Neyse aldım onları. Sandalla biz de kürek çektik. Adam o zaman parası 20 lira verdim. Sonra oradan uçarak fabrikaya banta yetiştirdim bu parçaları. 2 saatte gittim. Harem iskelesinden. Haremden fabrikanın içine. Tabii bu arada cezaları da yedik. Dönüşte de onları yedek parça olarak iade ettim ben burada. En güzel anım bu. Çok çok teşekkür ederim. Bu arada aramızda Aldı Bey var, imalatçılarımızdan çok saygı duyduğum firmalarından bir tanesi de hep ilerlemiştir. Duyuyoruz onu da. Çok teşekkür ederim. Ben de şimdi madencilik sektörü, enerji ve otomotiv sektörüne danışmanlık yapıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Saygılar.
Gündüz Bey ile beraber Oya Mısırlı Hanım ve Fethiye Hanım da beraber çalıştılar. Önce mikrofonu Oya Hanım alalım.
Gündüz Bey kendine münhasır, çok düzgün, çok dürüst bir insandı. Onunla çalıştığımız seneler boyunca hiç üzmedi bizi. Kendisini kaybettiğimiz zaman ne yazık ki cenazesine gidemedim. Evine telefon açtım, eşiyle konuştuğumuzda başsağlığı dileğinde bulundum ve kendisine dedim ki o bizim babamızdı, o bizim abimizdi. Gerçekten öyleydi. Mekanı cennet olsun, nurlar içinde yatsın.
Çok teşekkür ederiz. Fethiye Hanım sözü alıyor.
Gündüz Bey'i çok seviyorduk. Sadece sigara içmesine çok üzülüyordum. Çok sigara içiyordu. Onun için yaşamından üzüntü duyuyordum. Çok sevgi dolu, çok candan, güzel bir insandı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gündüz Bey'le ilgili bir anımı şey yapayım, anlatayım. <clears throat> Renault'un muayyen bir yerlileşme yüzdesi tutturmada zorlandığı devirlerde biz ithal parçaları Türk firmalarından satın alıyorduk. Bu satın aldığımız parça arasında rulmanlar vardı. Fabrikaya rulman sevk olacak. Fakat fabrikaya rulman bir türlü ulaşmıyor. Firmaya soruyoruz. İşte ya 2 gün önce çıktı. Nasıl gitmez? Gitmiyor. Fabrikaya gitmiyor. Ulaşmıyor bir türlü. Yani aramızda konuşuyoruz. Ne yapalım, ne edelim? Gündüz Bey çok sabırlı ve sinirini belli dışarı vurmayan bir yapıdaydı. Ve Gündüz Bey birdenbire kayboldu ortadan. Gündüz Bey sonra da öğreniyoruz. Arabasına atlamış, kamyon güzergahını taramış ve Yalova-Bursa arasındaki yolun 5. kilometresinde kamyonu buluyor. Kamyon arıza yapmış, takoz üstünde duruyor. Gündüz Bey hemen gidiyor, Yalova'dan bir kamyon alıyor. Kamyonu çekiyor yanına ve kimseye haber vermeden tek başına o rulmanları o kamyonda öteki kamyona yüklüyor. Ve fabrikanın durmadan devamını sağlıyor. Yani bu Gündüz Bey'in yapısı için tipik bir örnektir. Döndükten sonra ne kimseye bir renk verdi, ne kimseye kızdı, ne bir şey. Hayat normal şekliyle devam etti.
Gündüz Bey bizim ustamızdı. Töre ekolünden gelenlerin başındaki Gündüz Bey bize de usta hitabını şey yaptı. Birbirimize usta diye hitap ederdik. Fazla laf uzatmayayım. Çok hatıralarımız var. İnşallah başka zaman dile getiririz.
Peki Erdal Bey.
Bir arkadaşımız geldi, Tijen Hanım.
Evet, hemen Tijen Hanım'a mikrofonu verelim. Tijen Hanım. Evet, Erdal Bey, sizi dinliyoruz.
Efendim, hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bu benim için, bizler için çok tarihi bir gün bugün. Gündüz abiye olan sevgimiz, saygımız her zaman sonsuzdu. Bugün bunu pekiştirmek istedik. Ulaşabildiğimiz tüm eski dostlara Facebook'tan olsun, internetten olsun, telefonlarla araştırarak ulaşmaya çalıştık. Gelemeyen birkaç arkadaşımız var. Fikret Bey, Erol Atay kardeşimiz, onlar rahatsızlar. Refik Bürge, Algun Bey, o da rahatsızlandı son günde, o da organizatörlerimizden biriydi. Dolayısıyla böyle bir günde buluşmuş olmaktan dolayı çok mutluyum. Ben size anılarımı şöyle başlayayım. 1976'da Oyak Renault'a ben girdim. Ankara'da askerlik yapıyordum emir subayı olarak. 76'nın Ağustos'unda gazetede bir ilan gördüm. Fiyat analisti aranıyor. İşte Fransızca bilen, askerliği yapmış işte falan filan. Oyak Renault. Bir anda yüzüm kızardı. Beni çağırıyorlar dedim. Ki ben bankacılık yapıyordum. Bir anda hemen Oyak'taydık o sırada. Oyak'a Paşa ile beraber bir şey için gitmiştik. Telefon ettik İstanbul'a. Fikret Bey ile görüştüler. Dediler ki Gündüz Bey'e sormuşlar. Kapattık dediler şeyi. Yani alımı son günmüş. Ama dediler işte bu Galatasaray Lisesi'nden falan filan Fransızca biliyor. O zaman Gündüz abi hemen gelsin demiş. Atlasın gelsin demiş. Ben hemen ertesi gün izin aldım Paşa'dan İstanbul'a. Gündüz abiyle konuştuk. Rahmetliyle. Hemen konuştu. Oradan beni rahmetli Okan Özmutlu'ya gönderdi. O sırada satın almadan ilgiliydi. O da görüştü benimle. Fikret Bey falan tamam dediler. Terzioğlu seni bekliyoruz. Bu şekilde ben Oyak Renault'a geldim. Fiyat analistiyim. İlk görev yerimiz Palanduz Apartmanı. Kabataş Setüstü Palanduz Apartmanı. Şöyle anımsatayım size, bir dükkan düşünün. Büyükçe camlı. İçeri giriyorsunuz. Solda bir küçük bir üstü açık bir bölme. Gündüz abi oturuyor. Onun yanında dışarıda rahmetli Muharrem abi. Onun yanında müdür muavini olarak şefimiz Fethi Süer. Derken ortada 4 tane kafa kafaya vermiş masa. 4 tane eleman. Muammer arkadaşımla aynı gün işe başladık.
Beraber bizi oturttular yan yana iki masaya. Karşımızda Mustafa Cura, öbür tarafımızda da Mehmet Ali Altunbay. Bir dörtlü Meriç var aynı salonda. Necdet abi var. Şey var, Suat abi var. Üst katta da imalat takipçisi Muhsin Sesigür, işte Nizamettin, Erol, Ahmet kardeşlerimiz. Böyle bir yer. İçeriden merdivende asma kata çıkılıyor. Böyle bir aile ortamı. Şimdi oturduk çalışıyoruz. Yani o kadar orada nasıl konsantre olursunuz, nasıl fiyat analizi yaparsınız? Yani onları geçtik. Fabrikadan da böyle her hafta bir kamyon gelir. Kamyon gelir. Piyasadan işte Meriç'in ve biz de aynı zamanda hem fiyat analiziyiz hem de işte Perşembe pazarından alım yapıyoruz. İki türlü görev vermişler meğerse, gazete ilanında yazmıyordu bu. Perşembe pazarından parça da, yedek parça da alma görevimiz var. Kamyonda işte bir takım malzemeler, iade mallar geliyor, onlar bırakılıyor. Hafta içinde işte satın almacı bizlerin topladığımız parçalar, dükkan gibi yerde sağda solda, onlar kamyona yükleniyor. Oturuyoruz, çalışıyoruz, kamyon gelmiş. Gündüz abi çıktı odadan, ceketini çıkarmış, kollarını sıvıyor. Sivas ekibi, hadi kalkın dedi. Bakıyorum ben şimdi Sivas ekibi kim? Hadi Sivas ekibi dedi, kalkın dedi, kamyon boşaltacağız. Baktık Muammer'le herkes biliyor ama biz ikimiz diyoruz. Biz de mi dedik? Evet evet siz de dediler. Çıkarın ceketleri. Ceketleri çıkardık. Kolları sıvadık ve kamyonu boşalttık. Gündüz abi başımızda olmak üzere. Mustafa Cura vesaire. Tekrar içerideki malları yükledik. Şu o anda bana o çok koydu. Ya dedim ben buraya fiyat analizi olarak girmişim. Kamyon boşalttırıyorlar bana. Bu nasıl iş? Bu olay benim hayatımın çok önemli bir derengi noktası oldu. Sonradan satın alma kökeninden insan kaynaklarına geçtiğim zaman kariyer danışmanlığı yaptım uzun süreler Oyak Renault'daki yeni alınan beyaz yakalı gençlere. Her görüştüğüm gence bu olayı anlatmışımdır. Ben o işi beğenmem, onu yapmam, bırakır edenlere her işin bir çanta taşıma devresi, bir alttan tutma devresi olduğunu anlatmak için kimsenin bu hiçbir şeyden gocunmaması gerektiğini. Bu bana çok şey kazandırmıştı. O yüzden kendisine çok çok müteşekkirim. Bu kamyon boşaltma olayı gerçekten herkese tavsiye edebileceğim, bütün gençlere, hayata yeni atılanlara, Seçkin sana her işte vardır bu, unutma. Bir başka anım, işte 78'in aralığında ilk kızım dünyaya geldi. İşte bir günlük izinden sonra şirkete geldim. O zaman Şeker Sigorta'mda oturuyoruz. İçeri girdim, bütün bayanlar, o Erdal gelmiş, kızı olmuş falan, herkes bana tebrik ediyor, sarılıyor, öpüyorlar falan. Gündüz abinin odası en sonda dipte. Şimdi herkes böyle ortada konuşuyoruz. Biraz sonra kapıya çıktı, şöyle yaslandı.
Oo, ne haber dedi. Sağ ol Gündüz abi dedim. Nevzat ne yapıyor dedi. Gündüz abi kız dedim. Nevzat ne yapıyor? Gündüz abi dedim ya Nevzat değil adı. <laughs> Bir şey dedim. Oğlum Nevzat ne yapıyor sen onu söyle dedi. Meğerse Nevzat, yeni zat dünyaya gelene bana öyle bir şey yapıyor. O gün öğrendim ben onun Nevzat. Ben de bundan sonra her böyle doğum yapanlara kızı da olduğu zaman zevkle Nevzat nasıl derim, ne yapıyor derim, millet şaşırır. Ya kız oldu derler. Bu da böyle bir güzel bir anım Gündüz abiyle. Allah nur içinde yatırsın. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim bu konuda. İşe girdiğim ilk sene, üretim planlama bürosuna girdiğim ilk sene envanterde, ambarda tek tek bana parça saydırdılar. Pek garibime gitmişti. <laughs> Parçaları tek tek saymak. Ambar da o zaman şey değildi, montajın içerisinde bir bölümdü. Ambar ayrı bina değil. Ama bir mekanik üretim planlama büro şefi olarak ambarda parça saymak dediği gibi siperden başlamak lazım. Mikrofonumuzu Selçuk Dursun'a uzatıyoruz. Selçuk Dursun çok sosyal bir arkadaştır. Neler söyleyecek bakalım.